Milyarder, kadının yüzünde kayıp annesininkine tıpatıp benzeyen bir doğum lekesi görür. Onunla konuşmak için dışarı çıkar. Ancak kadın korkar ve lekesini hemen örter. Tam o sırada milyarderin başı döner. Kadın, onun kan şekeri düştüğünü hemen anlar ve cebinden bir şeker çıkararak ona verir. Kadın oradan ayrıldığında milyarder elindeki şekere bakar ve bu ona çocukluğunu hatırlatır. Ne zaman kan şekeri düşse annesi hep aynı şekerlerden verir. Bu da onun gerçekten annesini bulduğuna dair inancını daha da güçlendirir. Aslında yirmi yıl önce annesi oğlunun bir tek ayakkabısını bulur ve onun nehre kapıldığını sanar. Ama bilmediği şey oğlunun çok başarılı bir iş insanı olduğu ve yıllardır onu aradığıdır. Milyarder kadını çalıştığı yere kadar takip eder. Tam konuşacakken iş sahibi kadına bağırır ve çalışmaya devam etmesini söyler. Milyarder kadın hakkında tüm bilgileri toplar ve o anda her şeyin mükemmel şekilde uyuştuğunu fark eder. Bu, yıllardır aradığı annesi olmalıdır. Bunun üzerine D N A testi yapılmasını ister.